Teşekkür ederim.
Ne renk sürelim?
Her zamanki gibi.
Daha saat on bile olmamış. Nefes alamıyorum.
De, tıkıdık tıkıdık tıkıdık, de, de, tıkıdık tıkıdık tıkıdık, de, de,
Allah kahretsin, kim açık bırakmış bu kapıyı?
Beşinci çayı içiyorum, yedinci sigarayla. Ah, her yanım her yerde. Toplayamıyorum kendimi. De, tıkıdık tıkıdık tıkıdık, de, de, tıkıdık tıkıdık tıkıdık, de.
Günaydın. Yanıt beklemiyorum zaten. Sigaranın külü uzamış. Ha düştü ha düşecek.
Yapacağım şeyleri bir ertelesem rahat edeceğim.
Çay var mı?
Mutfakta.
Ben koyarım.
Ben koyayım demedim ki zaten.
Sana da koymamı isterdin ama hayır. Gazetelerde ne var?
Gazeteye bakacak zamanım mı var benim?
Mavi sabahlının yakasında yumurta lekesi. Sağ omuzu kaymış biraz. Yorgun ıslak tek memen gözüküyor.
Rahatsız mı oldun?
Her sigara beş dakika ömürden.
Son beş yıldır yaşadığımı kimse iddia edemez benim.
Sabahları içme bari, kendi sağlığın için.
Çok düşünürsün de benim sağlığımı.
Kahvaltı sofrasında külü uzamış bir kadın görmeye dayanamıyorum. Daha ötesi var mı?
Bir sarı çapak. Göz pınarlarından kopmuş burnunun kenarında duruyor. Kulağında. Bulaştırıyorsun iyice. Bıyığında. Şimdi de burnuna ittin. Ee... Ay, ne çok iş var yapılacak. Hadi bakalım gel buraya. Ay, dur bakayım şimdi. Hoppa.
Eşşoğlu eşekler. Almayalım ya. Şunların hiçbirini almayalım eve. Bunlar ne sanıyorlar bizi?
Ay, sıkıldım. Al bakayım şu uçaklarını. Oyna bakayım. Uçaklarını tut. Tut. Ay sıkıldım artık senden. Hmm. Pijamalarını da ver hadi çabuk.
Bir tek pazar gününü buldun değil mi çamaşır yıkayacak?
Başka gün halayıklar yok yıkayacak.
Benim çamaşırlarım yıkanırsa değişecek sanki her şey.
Eline yapışırdı sanki değil mi, tepsiyi taşısaydın içeri?
Hiçbir şeye aldırmıyorum, sallanıyorum. Bir satırı otuz kez okuyorum anlamadan.
Ay sular kesilecek, kalksana hadi diyorum sana, kalk. Ah, babam bakıyor, babam bakıyor. İbiş bakıyor, ibiş bakıyor, kalk diyorum sana. Kalk.
Akşama Tanerlere gidilecek mi? Oğlum Erol, çocuksun sen daha. Hiç büyümedin ha. <laughs> Bu iş olursa silahlı olur arkadaş. Degav degav.
Ah!
Ya bu oğlanın bu oku burnumun ucundan geçti. Ne yapabilirdim yani, bağıracağım tabii. Bu kadar da fazla canım. Ya gözüme girseydi? Ha eşşoğlu eşek seni. Ya gözüme girseydi?
Bağırma diyorum, bağırma çocuğa.
Sen koru da yakında başımıza yapacak o da.
Ne yapsın o da bu evin insanı.
Çıksın dışarıda oynasın canım.
Aa, arabalar biliyorsun.
Beklesin babası ona bahçeli bir ev alır.
Babasından epeydir bir şey beklememeyi öğrendik biz. Ağlama Ozancığım, ağlama sen. Birazdan anneannene götüreceğim seni.
Götür götür, cehennemin dibine götür. İki satır okuyamadıktan sonra bu evde.
Okumaya niyeti olan okur. Her yerde yarı açık kitaplar. Helada, buzdolabının üstünde, yatağın altında. Okumaya niyetin falan yok senin. Peki Ozancığım, Birazdan değil, şimdi götürüyorum seni anneannene. Asıl okuyamayan benim bu evde. Öteki karılara benzedim tıpkı. Koş oraya, koş buraya. Resmi tatil bunun da adı.
Yapma be, bırak. İş falan isteyen yok senden.
Ah, ah, ben yapmasam alayıklar mı yapacaktı değil mi?
Tamam, tamam anlaşıldı. Ben vazgeçtim daktilo makinesinden falan. Bu on beşli karıyı ayda bir mi gelecek, on beşte bir mi gelsin işte, gelsin.
Ah, ah ne büyük fedakarlık. Daktilo makinesinden vazgeçmiş, yayınlanmayan ve asla yazılmayan yazıların yazarı sendin. Ah, tamam canım tamam, ağlama. Sen kurtar bari kendini.
Yoldan pek fazla uzaklaşmayalım istersen. Oh, ne hava değil mi? İnsan doğrudan oksijen soluyor burada. Epeydir temiz havaya olan alışkanlığımızı yitirdik Tonton. İster misin çarpsın? Aa bak Can, orada ne var? Tarih de burada.
Biliyor musun? Apollo bile lirini çalarken bütün doğa susmuş da bir bu gevezeler hariç. Cır cır cır. Bu topraklar Zeus da yaratır azizim, Apollo'yu da. Şaşmamak lazım. Söyle bana Can. Bir şey istiyorsun sen. Daha fazla üzme beni.
Selam.
Ha? Ne dedin canım?
Selam.
Selam. Canım sevgilim. Ozanımın anası. Sersem, aptal, eşek bokum benim. Selam. Çok korkuttun beni.
Ozan'ı anneme götürmeyeceğim yarın sabah.
Peki canım.
Sabah gazeteleri. Kimse öldürülmeyecek ben okumazsam. Kimse ölmeyecek.
Ağlamaya çalış.
Kasayı tutturamıyorum.
Tamam canım, ağlamaya çalış.
Mesaideyim ben.
Açılır.
Kasayı tutturamıyorum.
Ağlamaya çalış canım.
Akşam kahvesi, haberler, yapışkan suratları ekranda.
Ağla canım, açılırsın.
Hangisinin üzerinde kalacağımız belli değil. Aslında ben, aslında.
Peki canım.
Bayram yemeğine sizinkilere gitmek istemiyorum.
Peki.
Bir kez de sen git markete.
Tamam.
Yarım kilo kıyma. Aslında, aslında, aslında çamaşır yıkıyorum.
Tamam. Tamam canım. Tamam.
Aslında.
Vah tonton vah. Bok herifin biriyim ben. Daha önce neden seni tatile çıkarmadım?
Görsel malzemeyle birlikte on yedi on sekiz forma hocam. Yaklaşık iki yüz seksen sekiz sayfa filan.
Kahve içmiyor muyuz?
Aa, içkinizi bitirmenizi bekliyordum.
Demek altmış sekiz kuşağının takıldığı bir bar diyorsun ha?
Yaşasın, gidiyoruz.
Kahvelerimizi içtikten sonra düşünürüz.
Ama çoraplarını çok sükse yapacaktım orada. Gerçekten bunları Sovyetlerden mi aldınız hocam?
Üşüyeceksin öyle.
Zaten üşüyorum. Sütlü sütsüz.
Benim deli numarası yapan akıllı karım. Burada inelim deyince ürkmedim desem yalandır. Üç gündür ilk kez konuşuyordun. İnmezlik edemezdim ama bir yandan da... Her neyse, her neyse çok iyi oldu burada indiğimiz.
Her neyse deme bana. Nefret ediyorum o sözcükten.
Peki canım, her neyse siz. Diyorum ki çok iyi oldu burada indiğimiz. Aslında Kuşadası'nda, Bodrum'da filan da yapamazdık biz bu kafayla.
Aslında da deme ne olur.
Neden be tonton? Kendi halinde sözcükler bunlar.